Bu cuma M R'ımızı çekinmedik, bu pazartesi çekileceğiz. Bugün ayın yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi iki, Fethi yaprak topluyor.
yirmi sekiz değil ya bugün ayın.
Kaçı? yirmi yedisi mi?
yirmi yedisi herhalde.
İyi peki. Ben de bu güllerden toplayıp gül reçeli yapacağım arkadaşlar. Fethi kiraz yiyor ağaçtan. Bu da kirazın çekirdeğini yiyor, iyi mi? Gerçekten enteresan bir köpeksin. Fethi ver bari, sana saldıracak yoksa. Kütür kütür yiyor, iyi mi? Allah Allah. Kiraz çekirdeği yiyen Odin. Fethi'nin M R'ı pazartesi günü. Önümüzdeki pazartesi akşam sekizde miydi Fethi?
Sekiz buçukta.
Sekiz buçukta. Lan çekirdek mi yiyorsun sen lan? Manyak oğlum. Utandı. Gül reçeli yapacağım. Bunları şimdi sirkeli suya basacağım. Burada da yaprak topladık. Valla elimizden geldiğince, imkanımız el verdiğince her konuda doğal beslenmeye çalışıyoruz. Böyle bütün yapraklarını çıkarttım, yıkadım. Çok güzel görünüyorlar gerçekten. Güllerim az. Çünkü ben bir kavanoz bir kavanoz yapıyorum. Hani çok gül bahçem yok. Ee, güllerim çıktıkça, gene bu şekilde oldukça yapacağım dostlarım. Şimdi bunları yıkadık güzelce. Şu şekilde bir su bardağı şekeri koyup bunları böyle mıncıracağız iyice. Zaten küçücük bir şey kalıyor. Zaten ben e, yaz boyunca bir iki kilo yapıyorum. Evet, kavanoz. Bu şekilde iyice şekerimizi içinde eritelim. Bunun içinde beyaz gül de koydum. Hiç önemli değil, koyun. Bu beyaz gül özellikle çok güzel kokuyor. Yalnız güller asla ilaçlı olmasın. Allah korusun, zehirlenme yapabilir. Değil mi Fethi?
Evet.
Fethi nasılsın Fethi?
İyiyim iyiyim.
Oh şükürler olsun.
Seni seyrediyorum.
Beni seyrediyorsun, evet.
Gülreseli yapıyorsun herhalde.
Yani vallahi beni biliyorsun zaten ezelden beri, hani evelallah doğal beslenmeye uyum sağlıyorum. Ama e, tedbir bizden, takdir Allah'tan. Gene olunca hastalıklar maalesef
Herhalde canım.
geliyor buluyor bazen ama öyle tedbirimizi alalım, takdir Allah'ın, artık ne yapalım.
Birini al da takdiri Allah'a bırak.
Heh, iyice bunlar şimdi daha küçüldü gördüğünüz gibi.
Bunları şekerleriyle beraber şöyle tenceremize, pişirme tenceremize alıyoruz. Bunları yaparken tabii ki ellerimizi çok iyi yakıyoruz. Tırnaklarımız uzun olmasın. Şöyle şekerimizle beraber pişirme tenceremize koyduk dostlarım. Benim gülüm az olduğu için şu şekilde bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Buna yarım su bardağı su koyup pişireceğim. Ne kadar pişecek? En fazla yirmi dakika falan pişsin yeter. Ocağımızın altını yaktık. Çok harlı ateşte olmasın dostlar. Şu şekilde yarım su bardağı su ekledim. Bunu pişireceğiz. Reçel kıvamına gelene kadar tutacağız. Yani bu küçük bir kavanoz çıkacak ama ben yaz boyunca bunu yapıyorum. Mümkünse tahta kaşık kullanın lütfen. Şimdi kapağını kapatıyorum. Sen piş. Sağlıklı ve lezzetli ol. Bahçemden topladığım yaprakları böyle koydum. Bu yapraklar e, çok iri olmuyor arkadaşlar. Ama kendi doğasında gerçekten çok ekşimtırak bir yaprak. Ben e, taze yaprağı asla haşlamıyorum. Üzerine sıcak su döküyorum. E, iki üç dakika bekletiyorum, süzüyorum. Ondan sonra iç harcımı hazırlayıp sarmaya başlıyorum. Ben bunları sarıp bir kısmını yemeklik ayıracağım. Bir kısmını da sarıp buzluğa atacağım. Yemeğimin olmadığı bir zaman işte bunu pişiriyorum. Değil mi Fethi?
Evet.
Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, böyle sıcak suyu döküyorum. Zaten şimdi bunlar pısacak iyice. Rengini değiştirecek. Sonra yumuşacık olacak. Ortalığı Allah görüntüye bak. Mis gibi gül kokusu aldı. Ha, şöyle kaynayacak sevgili dostlar. Şöyle iyice kaynayacak. Mis gibi gerçekten. Oh, koku aldı. Fethi de şimdi annesine gitti. Sebat yavrum, o senin e, bitkileri Fethi'ye yedirdim, kökleri. Onun ismi Hınçıl mıydı, Hınçan mıydı? Bak onu unuttum. Yedi. Çok teşekkür ediyoruz. İlgin alakan için bebeğim. İyi ki varsın diyoruz. Halamızın kızı. Bu çok küçük bir kavanoz olacak. Zaten acık suyunda çekecek, şerbetlenecek. Reçel kıvamına gelecek. Çok küçük bir kavanoz olacak. Yani nasıl diyeyim size? iki üç kahvaltı, dört kahvaltı götürür. Ama ben böyle toplayıp toplayıp yapıyorum. Ondan sonra kış boyunca gül reçelini tüketebiliyorum. Tam mevsimi. Ama ilaçsız olmasına özen gösterin lütfen. Allah korusun. Kokulu gül reçelimiz tamam. Şu kadar bir kavanoz oldu işte. Tutkucan diyor ki eve girdi anne diyor ev gül kokuyor. Mis gibi mis mis.